Kalas'cığım. Biliyorum senin için alışkanlık oldu ama pencereden gelmene gerek yok. Odanın kapısı var.
Olsun. Bu son gizli gecemiz. Bırak da tadını çıkarayım.
Ya Yalın dur Allah.
Durmuyorum Laz kızı. Bazı konularda anlaşmamız lazım.
Hmm. Hangi konularda?
Şimdi ailelerin durumu malum. Toprak abi bizi biraz zorlayacak. O yüzden sen hep benim yanımda olacaksın.
Hmm. Peki. Sen de her sıkıştığında bana duvar örmekten vazgeçeceksin.
Kabul. Bana yalan söylemeyeceksin.
Anlaştık. Bana baskı kurmayacaksın.
Hmm, onaylandı. Arkamdan dolap çevirmeyeceksin. Defne.
Ya ama...
Arkandan dolap çevirmeyeceğim de.
Ama hani sana yalan söylemeyecektim.
<laughs> Kızım sen var ya, sen benim başımın belasısın biliyor musun?
Ya ya. Dur be. Beter ol Yalın.
Sen daha beter ol Defne.
Hmm.
Hı.
Ne? Ya.
Demek balayı. Demek çocuk.
Ay Çınar, ne yapayım ya? Başka türlü seni evden çıkaramazdım. E Defne de evleneceğini kendi söylemek istedi.
Güzel. Peki şimdi sen ne yapmayı düşünüyorsun Yeşim?
Hmm. Sen ne istersen razı olacağım.
Ben ne istersem.
Hı hı. Ne istersen.
Ay.
Allah'ına kurban yünlü yünlü.
Ne? Ha? Yerde mi yatmak istiyorsun yine?
Ben değil, sen yerde yatacaksın.
He? Ya, ay! Ah! Ya yapma.
Şöyle üstünü ört de kurak yer, hasta olursun.
Öküz!
Ay! Ne güzel yatak. Uf! Zanına yandığım yaylı yaylı. Al. Kurban olayım ne güzel ya, yumuşacık.
Lan! Yeter be. Bir yerleşemedin gitti ya.
Ula bana bak. Zaten bastı bana bu kapalılık. Ha bu sumsuz suratını yerleştirmeden sus.
Polat. Kaşınma bence, uyu.
Kaşınayım ula. Vallahi kaşınayım. Şu borcum olan yumruğu da bir iade etmiş olurum bu vesileyle de.
İyi çaktım ama değil mi lan?
Hmm. Abi olma kontenjanından yırttın Deniz Aras. Kaşınma bence.
Bana bak lan. Senin Nehir'le aranda bir şey yok değil mi?
Ne? Ula ağzını hayır aç, benim ne işim olur o mavi kafayla? Eşref saatine denk gelecek. Sonra alacağım başıma belayı.
İyi iyi. Sevindim. Hayır. Nehir'in tabii bir erkek arkadaşı olacak yani. Normalde. Senin gibi bir manyak da değil herhalde. Hastası. Hadi iyi geceler.
Tövbe estağfurullah tövbe. Ula altı ay denizde kalsam o gelmez o benim aklıma o mavi kafa ya. Bu ne kadar saçmalık arkadaş.
Saçmalık hatta saçmalığın dibi yani.
Şşt! Sarışın. Senin abimle aranda ne var?
Hiçbir şey yok.
O zaman niye onunla geldin buraya?
Ben abinle gelmedim. Defne'nin nikahı için geldim. Ben kız tarafıyım da canım.
İyi bakalım. İnandık.
Peki senin Defne'nin abisiyle aranda ne var? Polat'la.
Polat mı? <laughs> Ya benim Olaskopat'la ne gibi bir alakam olabilir acaba? Koçari gel buradan geç. Yok artık. Ya ben ömrümde böyle saçma şey duymadım. Yuh devenin nalı. O nereden çıktı ya? Göreyim Yok artık ya.
İyi bakalım. İnandık.
Sen nasıl bir şeysin kızım? Her şeyim olmayı nasıl başardın?
Sen nasıl başardıysan öyle.
Pis numaracı. Sen uyumuyor muydun?
Bir uyutmadın ki canım tepemde dır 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 dır.
Alışsan iyi edersin baş belası.
Hmm. Alışmayana küstünler piyasa kalası. Yalın.
Hı.
Ben seni çok ama çok ama çok seviyorum.
Ya ben, ya ben.
Boğacan ayıcık yavaş.
Bu son gece Laz kızı. Yarından sonra duranın Allah belasını versin.
Hmm.
Hı.
Hoş geldin. Geç. <clears throat> ee, şey, artık biz danışanlarımızı kanepede yatırmıyoruz da. Peki tamam. Terapiye gelme sebebin ne?
Sana daha önce de söyledim. Ben deliyim.
Ben de sana daha önce biz ona deli demiyoruz dedim ama değil mi? Kendine haksızlık etme.
Ben deliyim.
Sen deli değilsin. Sen sadece danışansın.
Beni tanıyınca fikrin değişecek.
Zamanla tanıyacağım inşallah.
Hangimizle?
Nasıl hangimizle? Seninle.
Ben tek değilim.
Tek değilim derken?
Adem de var.
Bir dakika, bir dakika. Adem kim?
İkinci kişiliğim.
Nasıl yani? Sen şimdi çift kişilik vakası mısın? Biliyor musun? Bu zamana kadar hep bu anı bekledim.
Ben de.
İşte bu.
Ne bu?
<clears throat> Pa pa pardon, pardon. Ee, diğer karakterin ne yapıyor? Neydi adı? Neydi?
Adem.
Hah, Adem. Nasıl Adem? İyi mi, hoş mu?
Ben buraya Adem'den konuşmaya gelmedim. Kendisini pek sevmem.
Peki, Adem'den konuşmayalım o zaman. Sen söyle. Nereden başlayalım? Ah, çok pardon. Sessiz almayı unuttum. Evet, nerede kalmıştık?
Telefonu aç. Aç. Belki önemli bir şeydir. Ben de bir lavaboya gideceğim.
Ne var Nehir? Ne arayıp duruyorsun? Hastam var.
Pasaportumu Laskopat'tan aldım. Yarın Amerika'ya uçuyorum.
Kızım Deniz senin gitmene nasıl izin verdi?
Abimin henüz haberi yok. Eğer sen de çeneni sıkı tutarsan kimsenin de haberi olmayacak.
Ha, tabii oldu canım. Sen güzel güzel git Amerikan'a. Sonra sana yardım ve yataklık yaptığımı öğrenen Araslar evime doluşsun öyle mi? Oh vallahi mis.
Aslı, bir beni dinler misin? Ben bu akşam sana geliyorum. Uçağım yarın. Beni havaalanına atarsın herhalde.
Ay iyi tamam tamam. E neredesin ki sen şimdi?
Yalın'ın dayısının çiftliğinde. Bütün aile buradayız.
Ne? Kızım sizin ne işiniz var bütün aile Yalın'ın dayısının çiftliğinde ya?
Neyse, kapatmam gerekiyor. Sonra konuşuruz. Bana bak, bu duyduklarından birini...
Nerede kaldı bu çift kişilik ya?
Demek gidiyorsun mavi kafa.
Hı hı.
İyi. Doğru karar.
Şey diyeceğim. Şu bizimkilerin altınları. Benzincinin, lokantacının parası filan. Onları halletmek lazım ben gitmeden.
Lüzum yok.
Ne demek lüzum yok? Üzerimize kalmasın.
Kalmadı.
Ne yaptın?
Ula hallettim.
Nasıl yani? Nasıl ödedin mi? E, tabakların parasını filan?
Yok onu ödemedim. Yediğimiz yemekleri ödedim. Av kırılan tabaklar o dayının diyetiydi. Kaşınmayacaktı yani.
Yüzük, yüzük.
Ya kuzen.
Efendim kuzen.
Nikah memuru kaçta gelecek?
İki buçukta burada olacak kuzen.
İki buçukta. İki buçuk. Ah, iki buçuk. <laughs> Beni heyecan bastı. Vallahi bak.
Defne, her şey hazır mı?
Evet, yani gelin var, damat var. E bu kadar kalabalıktan da iki tane şahit çıkar herhalde değil mi?
Ee, Barutçu artık şu şahitlik borcunu ödeme zamanı geldi.
Tabii lan. Her zaman şahidin olurum. Buradayım oğlum, sıkıntı yok.
Yuh abi, İstediğin her zaman ne be? Bir kere ödeyeceksin bu borcu, Allah Allah.
E ne dedim ben ya?
Ne? Ne oldu be, ne bakıyorsunuz öyle?
Sen kalk bakayım bir.
Ay Yeşim, bak korkuyorum ben, ne oluyor?
Sen kalk canım kalk. Ay tamam gelin var da. Hazır değil. Onu ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Hay! Çok akıllı ve her derde deva görümgesinin ellerine teslim edeceğiz. Yürü hadi.
Hadi.
Bana bak Yeşim, o korkunç planlarını sevgilimden uzak tut, tamam mı?
He abicim he, ben onu görürsem söylerim hadi.
Hayır ya.
Ya yürüsene.
Hayır ya, yardım etsenize.
Bugüne kadar kafasına ne koyduysa yaptı. Ben seni kurtaramam.
Duydun değil mi? Hadi yürü canım. Canım, hadi Defneciğim. <laughs> Abartı ya.
La bir durun durun. Defne. Sen gitmek istemiyor musun?
İstemiyorum.
Ya Defne gitmek istemiyorsa hiçbir yere gitmiyor. Hadi git.
Allah Allah! Senin o laskopatlığın bana sökmez Polatcığım. Ben senin yengenim, yengen. Sen, sen bir çekil bakayım şuraya doğru şöyle.
Çekildim yenge. Bu iş beni aşar Defne. Aşar.
Hadi canım ya. Gel Defneciğim. Ay Defneciğim. Defne. Aa.
Yok lütfen. Ya.
Defneciğim.
Çınar, Deniz, Yalın. Ya Yalın, bak Çınar, bak Allah aşkına. Deniz lütfen, ne olur. Bak Polat abi, abi, Yalın, abisi yapmayın, bırakın ya. Lütfen yalvarıyorum.
Diyorum size ne olursunuz ya. Biri bir şey yapsın. Abi!
Polat'ım da yok. Allah bilir o zilli yengesine dayanamadı gelmedi. Hayırsız. Leylek bacaklı gudubet.
Ay başladı yine kaynana.
Başlarım tabii. Zilli geldi. Huzurlu sakinlik bitti gitti.
Aman ne sakindik ne sakindik.
Ya neydik? Sakindik tabii. Ha ağzımız vardı dilimiz yoktu. Defne'miz yanımızdaydı. Hani şimdi nereye du? Ha? Sofrada tabağı bile eksiktir. Aras'ın cicikçisi aldı diye kaçırdı kızımı.
Ah ulan Defne. Ah ulan Defne.
Doldur doldur. Bak birilerine geldiler yine. Anlayın artık yahu. Bu kız sevdiği adamın yanında.
Bana bak Leyla. Yine başlama aynı muhabbete. Vallahi ben de bu evi yakarım, geçer karşısına ikiniz beraber izlersiniz ha. Zaten o iblis denen herif de bulamadı Defne'yi. Ulan adam normalde uçan adamı bir saatte bulur, iş bizim Defne'yi bulmaya gelince acemi kesildi. Pe
Bulunca ne yapacaksın Toprak? Hı? Kızı kömürlüğe mi zincirleyeceksin?
Ne kadar güzel fikir Leyla. Ne kadar da güzel fikir Leyla. En iyisi ben öyle yapayım. Ha? Hatta biraz zinciri uzun tutayım da topunuza yetsin.
Tek hücresi felç geçiresici adam.
Bir kere de benim yanımda olsa pulları dökülecek hatunun.
Ne edersin toprağım? Ha pulli de el kızıdır.
Babaanne, sen de gaz verip durma bana bak.
Ha ben bir çaya bakayım.
Ay şiştim ayol, vallahi şiştim. Bunlar ne laf anlamaz şeyler ayol. Habibe, şiştim diyorum. Kız Habibe sen burada ne yapıyorsun, sesin çıkmıyor. Uhu, Habibe.
Leyla yenge bir telefonu vereceksin mi?
Gizemli uşağıma bakacaksın. Al al.
Hiçbir şey yazmamış. Cevap da yazmamış. Alacağın olsun gizemli uşak. Leyla yenge.
Hı.
Sana bir şey desem mi?
De Habibe.
Ben sanırım ha bu gizemli uşağa aşık oldum.
Oo, dema. Ay kız Habibe. Ay vallahi benim bu habere ihtiyacım varmış. Kız gel seni bir öpeceğim. Oh, oh be. Ay.
İyi de Leyla yenge. Sanırım o bana aşık değildir.
Nasıl değil ayol? Adam tüm ülkeye haykırdı aşkını.
Ama şimdi hiçbir şey yazmıyor.
Eşi vardır belki. Sonuçta iş güç sahibi adam.
Sen nereden biliyorsun iş güç sahibi olduğunu?
Ay nereden bileceğim ayol? Sadece tahmin ettim. Evet, tahmin ettim.
Buldun mu?
Buldum.
Neredeler?
Yalın Aras'ın dayısının çiftliğinde.
Ee? Oğlum kerpetenle laf aldırtmasana ağzından. Neredeler? Adresi söyle.
Onu daha bulamadım. Bekle.
Bekleyen toprağı öpsünler. Leyla! Paltomu getir!
Niye ki nereye gidiyorsunuz?
Yalın Aras'ı gebertmeye gidiyorum.
Uy, ben de geliyorum.
Ben zaten geliyorum.
Çabuk çabuk hadi!
Uy, uy. Ha bekleyin Araslar. Ha ben kızımı almaya geliyorum.
Hmm, Yaşar sen miydin?
Başka birisini mi bekliyordum?
Hayaller gizemli uşak, hayatlar Yaşar.
Hayaller de, hayatlar da gizemli uşak.
Gizemli uşak mı?
Gizemli uşak değil. İblis.
İblis mi?
İblis! İblis değil ya. Adem ben Adem. İblis unut, iblis yok. Adem. Bir aşık adam. Gizemli sevdalı. İblis olmaktan bıkmış, sağ yangın. Yaşar olmak istemez. Seninle yaşamak ister. Dördü de benim, hepsi de benim. İblis gizemli adam, Adem Yaşar. Yaşar, Adem gizemli adam, İblis.
Haydi.
Ula çok mu karıştırdım acaba ya?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.